Merhaba çocuklar. Bugün size Salyangozun Evi isimli hikayeyi anlatacağım. Salyangoz biliyorsunuz evini sırtında taşır ve o şekilde yaşar. Salyangoz ama bu durumdan o kadar üzgün, o kadar üzgünmüş ki hep şikayet edermiş. En yakın arkadaşları arı ve kelebekmiş. Onlarla oynarken of ben neden renkli değilim, ben neden evimi sırtımda taşıyorum diyerek mutsuzluğunu dile getirirmiş. Bir gün arının ve kelebeğin aklına bir fikir gelmiş ve bunu salyangoza söylemişler. Salyangoz kardeş, aklımıza bir fikir geldi. Hani tırtır ressam var ya, seni ona götüreceğiz ve evini çok güzel boyayacak. Salyangoz bunu kabul etmiş. Hemen yola düşmüşler. Tırtır ressamın yanına gitmişler. Ressam güzelce salyangozun evini boyamış, onunla çok güzel resimler yapmış ve salyangoz bu duruma çok mutlu olmuş. Sonra yola çıkmışlar. Herkes oyun alanına giderken birden gök gürüldemeye başlamış ve şimşek çakmış. Sonra yağmur yağmaya başlamış. Ve salyangoz sırtındaki evin içine hemen kafasını almış, yağmurun dinmesini beklemiş. Tırtıl ve kelebek, ayrıca arı hepsi yağmurdan sırılsıklam ıslanmışlar, yapış yapış olmuşlar ve çok kötü duruma gelmişler. Yağmur bitmiş. Sonra salyangoz kafasını çıkarmış. Bir bakmış ki sırtındaki boyalar akmış. Bu duruma çok üzülmüş. Ama kafasını kaldırıp arkadaşlarına baktığında hepsi sırılsıklam olmuş ve yapış yapış olmuş. Arkadaşlar size ne oldu böyle demiş. Tırtıl, kelebek ve arı, gördün mü bak, sen hemen kafanı içine aldın ve yağmurdan korundun. Ama biz sırılsıklam olduk ve şu an çok kötü durumdayız, hasta olacağız demişler. Salyangoz düşünmüş, taşınmış ve demiş ki arkadaşlar ben renkli değilim sizin gibi. Biliyorum evimi de sırtımda taşıyorum ama iyi ki böyle. Renkli olmayabilirim ama en azından kafamı içime koyup kendimi koruyabiliyorum. Yağmurdan korunabiliyorum demiş ve oynamaya devam etmiş. Hikayemiz de burada sona ermiş.